Bu videoda tarihin en büyük gezginlerinden birinin Evliya Çelebi'nin izini süreceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'ndan yola çıkarak Evliya'nın maceralarını ve keşiflerini keşfedeceğiz. Anadolu'nun gizli köylerinden Mısır'ın antik piramitlerine kadar uzanan bir yolculuk ve farklı kültürlerle, inanılmaz insanlarla dolu bir dünyayı keşfedin. Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun büyüleyici şehri İstanbul'da Evliya Çelebi adında genç bir çocuk yaşardı. Evliya babasının anlattığı saray hikayeleri ve eski gezginlerin maceralarıyla büyümüştü. Bu hikayeler onun hayal dünyasını genişletmiş ve içinde sonsuz bir merak uyandırmıştı. Evliya'nın babası ona bir pusula ve eski bir harita verdiğinde Evliya'nın kaderi belirlendi. Babası, "Oğlum, bu pusula ve harita senin rehberin olacak. Git ve dünyayı keşfet. Sonra da bize anlat," dedi. Evliya bu sözlerle yola çıktı ve hayatının en büyük macerasına başladı. Evliya önce Anadolu'nun zengin topraklarını keşfetti. Köy köy dolaşarak insanların günlük yaşamlarını, geleneklerini ve kültürlerini öğrendi. Ardından Mısır'a gitti ve Nil Nehri'nin kıyısında yaşayan insanların yaşamlarını gözlemledi. Piramitlerin gizemini ve firavunların hikayelerini keşfetti. Yolculuğu sırasında Evliya birçok ilginç karakterle tanıştı. Akıllı alimler, cesur kaptanlar ve kurnaz tüccarlar ona hayatın farklı yönlerini gösterdi. Her biri Evliya'nın bilgi hazinesine katkıda bulundu. Evliya uzun yıllar boyunca yollarda kaldı. Balkanları gezdi, Viyana'nın sokaklarında yürüdü. Kuzey Afrika'nın çöllerinde deve sırtında ilerledi. Her yerde yerel insanlarla vakit geçirdi. Onların dillerini öğrendi ve kültürlerini deneyimledi. Bir gün Hindistan'a yaptığı bir yolculuk sırasında Evliya büyülü bir bahçede gizemli bir ağaç buldu. Bu ağaç geçmişin ve geleceğin hikayelerini fısıldıyordu. Evliya bu hikayeleri dinleyerek zamanın ötesine geçtiğini hissetti.
Yıllar sonra Evliya anavatanına İstanbul'a döndü. Burada gençler ve yaşlılar etrafına toplandı. Onun maceralarını dinlemek için sabırsızlanıyorlardı. Evliya onlara uzak diyarları, egzotik hayvanları, tuhaf gelenekleri ve inanılmaz insanları anlattı. Evliya'nın hikayeleri dinleyenlerin hayal gücünü ateşledi. Onun sayesinde insanlar dünyanın ne kadar geniş ve harika olduğunu anladılar. Kendi hayatlarında yeni şeyler denemeye cesaret buldular. EvliyaÇelebi hayatını ve maceralarını ünlü Seyahatname adlı eserinde topladı. Bu eser sadece bir gezginin günlüğü değil, aynı zamanda o dönemin kültürü, tarihi ve coğrafyası hakkında eşsiz bir kaynak oldu. EvliyaÇelebi hayatı boyunca 40'tan fazla ülke gezdi. 50 yıla yakın bir sürede dünyanın birçok farklı köşesini keşfetti. Bu yolculukları sırasında tüm zorluklara rağmen asla merakını ve macera tutkusunu kaybetmedi. O her zaman daha fazlasını öğrenmek ve keşfetmek istedi. Sevgili çocuklar, Evliya Çelebi'nin hikayesi bizlere gösteriyor ki dünya keşfetmek için bekleyen büyük bir hazine. Onun gibi siz de çevrenizi keşfedin. Yeni şeyler öğrenin ve her gün bir macera yaşayın. Unutmayın, her birinizin içinde bir Evliya Çelebi yatıyor. Yeter ki merakınızı ve hayal gücünüzü kullanın. Şimdi Evliya Çelebi'nin hikayesiyle yolculuğumuzu sonlandırıyoruz. Unutmayın, her birinizin içinde keşfedilmeyi bekleyen bir dünya var. Merakınızı koruyun, yeni şeyler öğrenin ve her zaman maceranın peşinden gidin. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla ilham verici hikaye ve macera için bizi takip etmeye devam edin. Evliya Çelebi'nin ruhuyla dünyayı keşfedin ve kendi hikayenizi yazın.